Case Collection. Collection.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda en çok sattığımız modellerimizden bir tanesi duruyor. Nedir onlar? Ploka simli kılıflarımız. Bu kılıfların içleri şu şekilde göstereyim sizlere. Yumuşak petlerle kaplı. Cihazlarınızın çizilmesini engellemesi için yapılmış. Şurada kocaman markasını ve detaylarını yazmışlar. Ne yazıyor burada? Kaliteli bir kılıf olduğu yazıyor. Aynı zamanda bunları biz kılıflarımızda da deneyeceğiz bugün sizlerle beraber değerlendirmesini yapacağız. Takması etmesi gerçekten çok kolay. Arkadan bu şekilde görünüyor. Bunlar dökülme olmaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok farklı bir ürün, malzeme. Yapıştırma değil. Bu parça bütün halde satılan bir parça bildiğim kadarıyla. El yapımı oluyor bunlar genellikle zaten. Arkada şurada markası amblemi yazıyor Ploka diye. Önden de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bu beyaz rengi daha çok 11 Pro, 11 Pro Max, iPhone 11 gibi modellerin beyaz renklerinde deneyebilirsiniz. Çok güzel duruyor. Diğer renkleri de çok güzel. Şöyle diğer renklerinden de göstereyim sizlere. Şu şekilde gri tonlarında. Buna koyu yeşil modellerinizde de deneyebilirsiniz. Eğer öyle bir cihazınız varsa gerçekten güzel duruyor. Şöyle. Farklı bir renk gene kırmızı şu şekilde arkadaşlar. Malzeme ve doku olarak gerçekten dayanıklı, çok kaliteli bir kılıf. Şöyle bakın. Bu şekilde farklı bir renk yapmışlar. Kenarları kahverengi. Düştü. Düşen kalsın orada. Kılıftan bol ne var? Şu şekilde. Şöyle mercan rengi dediğimiz bir renk. Ve gerçekten çok güzel. Mesela ben bunu denemek istiyorum cihazda. Şuraya alalım. Şöyle bakın. Oldukça gösterişli. Önden de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Siyah rengi de çok güzel. Zaten kalitesinden çok siyah renkte belli ediyor diye düşünüyorum. Evet. Ploka simli kılıflarımız böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.